Şunun ağzındaki sigaraya bak. Çekmeyeceğim onu.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül
Verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi?
Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul, kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden, nedenini
Sordun mu?
Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul, kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden, nedenini
Sordun mu? Poz verdi gitti. Telefonum nerede ya?
İnsan ölür ama ruh ölmez. İnsan ölür ama ruh ölmez. Bunca